Herkese merhaba. Bugün size aile diziminden söz etmek istiyorum. Ee, Zeytin Ağacı dizisinden sonra aile dizimi e, çok ilgi duyulan, e, bu kişisel gelişim çalışmaları içinde öne çıkan e, bir çalışma oldu. Tabii ki çok uygulayıcısı var ve her yiğidin yoğurt yiyişi farklı olduğu gibi aile diziminde de uygulayıcıların e, çeşitli uygulama şekilleri var. Ben bugün biraz kendi açımdan aile dizimine nasıl bakıyorum, benim için aile dizimi ne demek ondan söz etmek istiyorum. Aile dizimi benim çok sevdiğim bir çalışma. Aslında adı aile dizimi, Almancası Familienaufstellung, e, aileyi ortaya çıkartmak da diyebiliriz. Aile sergisi de deniyor çünkü bir yandan Systemic Constellation olarak da nitelendirilmiş durumda. Ee, ve konstelasyon demek aslında e, bir sergileme demek. Gökyüzündeki yıldızların durumlarına da konstelasyon deniyor. E, dolayısıyla biz aslında bir yaşadığımız döngüyü alıp masaya yatırıyoruz ve orada duruma bakıyoruz. Bu durumda bizim göremediğimizin ötesinde ne var? Görünenin ötesinde ne var? Buna bakıyoruz. Her şey bir sistem içinde yürüyor dünyada. Her şey bir sistem içinde. Nefes almamızdan tutun da su içmemize kadar, yürümemize kadar her şeyin bir sistemi var. Ve biz çoğunlukla tabii ki bunları otomatik yaptığımız için bu sistemlerin farkında olmuyoruz. Her şeyin bir sıralaması var. Örneğin suyu içmek için önce bardağa koymak daha iyi ve rahat olabiliyor şişeden içmek yerine. Ya da e, adım atabilmek için önce yataktan kalkmamız gerekiyor. Yatağın içinde attığımız adımlar bizi bir yere götürmüyor. E, ya da yemek yaptığımızda yemeği sırasıyla pişirdiğimizde, adımlara dikkat ettiğimizde çok daha leziz bir yemeğe sahip olabiliyoruz, tadına varabiliyoruz gibi her şey bir sistem içinde. Ve bizim hayatımızda da dünya gelişimizin bir sistemi var. Anne babamız birlikte oluyorlar ve biz onların birlikte olmasından dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla aile içinde de bir sistem var. Önce anne baba, sonra çocuk geliyor. Ama sistemin içinde tabii ki bazı durumlar dolayısıyla biz yerimizi başkaları için e, feda edebiliyoruz. Bunu tabii ki bilinç dışında yapıyoruz, bilmeden yapıyoruz. Örneğin annesi erken yaşta vefat etmiş annem için annelik yapmaya çalışabiliyorum. Ben onu doğurmadığım halde ona annelik yaptığımda aslında sırayı karıştırmış oluyorum.
Dolayısıyla aile dizimi demek sistemin içinde düzeni sağlayabilmek demek. Ve düzeni sağladığımızda enerji akışına da e, çok daha kolay varabiliyoruz. Nasıl ki bir musluktan akan suyu geriye musluğun içine sokamıyorsak, aynı şekilde hayatımızda da suyun akışına izin vermek gerekiyor. Ve nerede kendimizi bir taş olarak koyduysak oradan almak ve yerimize geçmek gerekiyor. Bu ne demek? Sistemin içinde görülmemiş olan atalarımızın yerine onların kaderlerini takip etmeye çalıştığımızda ya da onlar gibi yapmaya çalıştığımızda da yine enerji akışını bozmuş oluyoruz. Örneğin annemin büyük teyzesi kaçırılmış olabilir ve sonra terk edilmiş olabilir ve kaçırıldığı için de suçlanmış, görülmemiş olabilir. Ben de kaçırılmasam bile hayatımda görülmeden ve evlenmeden yaşayabiliyorum gibi. E, aile dizimiyle ilgili söylenecek çok şey var. E, kısa videolar çekmeyi seçtim. Sizin de izlemeniz açısından rahatlık olsun diye. Onun dışında biliyorsunuz yakında bir kitabım çıktı. Yaşam Döngümüz ve Aile Dizimi. Bu kitabı da alırsanız farklı yönlerden aile dizimini işlediğimi göreceksiniz. Görüşmek üzere.